Diyanet de onun olabileceğini kabul ediyor.
Ayşe soralım yeni.
Onu ben 20 sene önce söyledim.
Evet, şimdi burada bir soru var. Diyor ki biz Yaşar Nuri Hoca'yı çok seviyoruz fakat diyor hanımım onu seyretmek istemiyor. Çünkü bayanlar ay halindeyken namaz kılabilir diye bir cümle kullanmış.
Ha, iyi, o zaman ben hakkımı Allah'ın huzurunda onun hanımından isteyeceğim. Ben ona iyilik ediyorum, o onu kötülük telakki ediyor.
Evet.
Dinlesin o zaman. Peygamberimiz hanımların o halleri hastalık hali hükmünde olduğu için onlara ruhsat vermiştir. Sonradan birileri bu işi Yahudilikteki şekle döndürdü. Yahudilikte hayızlı kadın erkeğin yanına bile uğrayamaz, yatağına giremez, odasına giremez. Oraya döndürdüler ve bu ruhsatı yasağa dönüştürdüler. Ben bunu söyledim. Bunu Diyanet son 2 yıl içinde Ali Bardakoğlu geldikten sonra bunu aynen tespit ve ilan etti. O hallerinde hanımlar isterlerse ibadetlerini yapabilirler ama istemezlerse yapmazlar.
Şimdi ben
O ruhsat onlara verilmiştir.
bu soruyu niye sordum biliyor musun?
Evet.
Bakın İmam-ı Azam o dönemde bir yenilik yapmaya çalışıyor.
Bunlarla uğraşmamış.
Hayır, bunlarla uğraşmamış, bir yenilik yapmaya çalışıyor ve o dönemin İslam alimleri tarafından neredeyse taşlanıyor. Şimdi siz bir cümle söylüyorsunuz, 20 yıl sonra karşınıza çıkıyor.
Neredeyse ne demek? Başta.
Yani yenilik yapmak dinde kolay bir şey değil. Yorum yapmak ya da kabul edilmişlerin dışında bir yorum.
Yenilik yapmıyor. Yenilik biz yapmıyoruz. Üstü örtülen gerçeklerin üstünü açıyoruz.
Şimdi işin aslı.
Evet. Şimdi kaldığımız yerden Ali Bey devam edelim.
Şimdi evvela şunu müsaade buyurursanız bir şey arz edeyim.
Hurafeler ve gerçekler. Tabii.
Şimdi bu kitapları yazmaktan şahsen benim gayem İslam dünyasının geri kalmışlığının sebeplerini araştırıp bulmak.
Kırılma noktalarını.
Hı.
Bugün İslam dünyası 57 devlet toplam üretimi bir İtalya'ya bedel değildir. İtalya kadar üretemiyor. Ondan sonra biz övünüyoruz, diyoruz ki Peygamberimiz buyurdu ki el kasibu Habibullah. Çalışan, üreten Allah'ın sevgili kuludur. Demek siz Allah'ın sevgili kulu değilsiniz. Siz böyle bir peygamberin ümmetisiniz. Ve bugün bütün dünya İslam ülkelerine muhtaçtır. Körfez ülkelerinin yıllık petrol üretimi ne kadardır? 24 milyon varil. Bunu Amerika bunun 7 milyon varilini Amerika alıyor, 5'ini Japonya alıyor, 3,5'unu Avrupa alıyor, 3,5'unu Çin alıyor. Hepsi İslam ülkelerine muhtaç ama İslam ülkelerinin şu kadar bir ağırlığı yoktur dünyada. Neden? Çünkü bilgi toplumu değildir, ilim toplumu değildir. Nasıl ilim toplumu olmaktan çıktı? İşte onu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi İmam-ı Azam akılcı bir insandır, içtihatçı bir insandır. Bir nakilciler vardı, bir akılcılar vardı. Şimdi Bu demin söylediğim bu hadisler niçin bu kadar çoğaldı? O öyle bir devir geldi ki, denildi ki iyi niyetle hadis uydurmak da sevaptır. Targib için, evet teşvik için peygamberin söylemediği bir şey söylemek yine sevaptır.
İş o kadar ileri gitti yani.
Hadis uyduran seçkin insanlar tabiri var kaynaklarda.
Teşvik için. Evet.
El-Vazzâ'u salihun.
Evet.
Evet.
Yani öyle iş çığırından çıktı. Ve şimdi bizim hadis kaynaklarımızda mesela Tabarani'nin Kebir'inde 60 bin hadis vardır. Avsat'ında 30 bin hadis var. En küçüğünde de 20 bin hadis var.
İbn-i Hanbel'de 40.
Şimdi belki Hüseyin bin Muhammed el-Masercisi ben diyor 1300 cüz hadis yazdım diyor. Bu ne diyor? Katibin diyor sayfasıyledir. Müstensih'in sayfasıyla olursa iki katına çıkar.
Evet.
İbn-i Şahin Ebu Hafs Umar diyor ki ben de diyor 1600 cüz yazdım. Yani bugünkü şeye bak, şey olursa, matbaa şeysiyle olursa en az 100 cildi aşıyor bunda.
Peki biz hangisine güveneceğiz?
Hangisine güvenir?
Ebu Bekir döneminde 500 tane.
500.
Dikkat edin, onu hiç unutmayın.
Şimdi aklını biz, bir nakilcilik var, bir akılcılık var. Bu İmam-ı Azam akılcılıktır.
İmam-ı Azam akılcılığın öncüsü.
Bu akılcılarla nakilcilerin kavgası Nizamiye Medresesi'ne kadar devam etti.
Bugün hala devam ediyor.
Yani Nizamiye Medresesi Bağdat Nizamiye Medresesi 1063'te kuruldu. O döneme kadar akılcılar meydanı onlara boş bırakmadılar. Onlarla uğraştılar. Ve bu sayede de Muhammed bin Musa al-Harazmi gibi cebr matematiğin o babası çıktı. Farabi çıktı. İbn Sina yetişti. Bunun gibi binlerce İslam alimi yetişti. Niye? Araştırıyor, biraz yeni yeni şeyler bulmaya çalışıyor. Hem dini ilimler hem dünyevi ilimlerde.